Selam sana Nazlı Nebi. Selam sana göz bebeği. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara. Selam sana Hak Habibi. Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andeli Zişan. Selam sana Muhammedi. Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam sana. Rahimce selam sana. Gafurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı. Selam sana Ahmedi nefesli yar. Eyyubca selam. Selam sana ya Nebiyallah. Selam sana ya Habiballah. Selam sana ya Resulallah. Ya Resulallah, sen sevmek için istenen, can dudakta istenen sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeğisin. Cemre gibi düştün kainatın kışına, bahar senin elinde doğdu. Senin elinle indi toprağa. Öyle bir sevildin ki candan aziz bilerek uğruna can verildi. Ama bu ölüm değildi. Adını bir kez anan, bir kez gönülden anan, rahmetin nur kaynağı gözlerinde dirildi. Şimdi biz de seni anıyoruz. Mevlamızın yeminleriyle anıyoruz seni. Ey Faran dağlarında açan sevgili! Fecre, on geceye, her şeyin çiftine ve tekine, akşamın alaca karanlığına, kararıp bürüdüğü zaman geceye, açılıp aydınlattığı zaman gündüze andolsun ki, sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok, alemlere ambersin, ondan başka ilah yok. Sen en son peygambersin.
Beni ilk öksüz oluşun vurdu. Yetim kalışın yaraladı önce. Elden ele dolaşmıştın. Herkesin göz bebeğiydin. Ama mahzun, ama kederli, bir yanın arşa kadar azamet, bir yanın ürkek. Mekke akşamları yanar verdiğin her nefeste ve gökten inen bir sesle Allah korumasına alır. Senin derdin Allah'tır, hüznün, kederin Allah. Senin dostun Allah'tır, sana en yakın Allah. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud dağını seyrettik Okçular Tepesi'nden bir sabah. Bir Medine sabahında Uhud'u seyrettik, seni göremedik. Ebu Ubeyde bin Cerrah sanki oradaydı. Sanki yüzüne batan miğfer halkalarını dişleriyle sökmek için nefes nefeseydi. Kalbi yerinden fırlayacakmış gibiydi. Seni öyle seviyordu ki tenine bir dikenin batması bile o kalbi durdururdu. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud'u gördük bir sabah. Malik bin Sinan olamadık. Mübarek kanının kanına karıştı. Malik bin Sinan sanki oradaydı. Ve inemedik Okçular Tepesi'nden. Sanki sen inin demeden inersek, Uhud tekrar cehenneme dönerdi. Ey Faran dağlarında açan sevgili! Güneşe ve onun ışığına, ardından gelmekte olan aya, onu ortaya koyan gündüze, onu bürüyen geceye, göğe ve onu meydana koyana, yere ve onu yayana andolsun ki, sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok. Alemlere ambersin, ondan başka ilah yok. Sen en son peygambersin. Vazgeçtik seni hep ötelerde aramaktan. Seni yüzyıllar öncesine hapsetmekten vazgeçtik. Mesafelerden usandık. Ya Resulallah, sana sesleniyoruz. Seslenince yanımızdasın, buradasın. Biz günahkarız ama sen günahkarların umudusun. Mescid-i Nebevi'de gördük. Mübarek sözlerinden birini süsleyip duvara asmışlar. Benim şefaatim ümmetimden büyük günahları olanlar için buyurmuşsun.
İçimizde her şey üşür, dua üşür, yağmur üşür. Üşür melekler, ısıtırsan bir sen ısıtırsın. Medine'ye akan nur gibi ak kalbimize. Ey Banu Cihan, yorgunuz, güçsüzüz, çaresiziz. Yüreğimizi koşturduk sana doğru, çatlarcasına koşturduk. Kimseye hakkımız yok. Huzurunda sana ait çiçekleri dava etmeyiz. Selamımızı kabul et ya Resulallah. Selamımızı kabul et ya Resulallah. Selamımızı kabul et.